Herkese selam. Bugün uzun zamandır benden istediğiniz bütün bir gün ne yiyorum bunu sizinle paylaşacağım. Ondan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Bazılarınız işte çok geç kahvaltı ettiğim için beni intermittentfasting yapıyormuşum gibi düşünmüşler. Ama aslında böyle bir şey yok. Ben karantina döneminde anksiyetem çok arttığı için uzman yardımı da alıyorum biliyorsunuz. Bir uyku ilacı kullanmaya başladım. Gerçekten uyuyamıyordum sabahlara kadar ve bu beni daha çok depresif düşüncelere sürüklüyordu. Kaygımı daha çok arttırıyordu. Bu yüzden bir uyku ilacına başladım. Asla kendiniz böyle bir şey yapmayın. Yani uzman yardımı alıyorsanız tabii ki danışabilirsiniz ama hani ben tek başıma asla başlamazdım böyle bir şeye. Açıkçası bana iyi geliyor. Zannettiğimden daha az yan etkisi var. Yani yan etkisi yok gibi. Sadece çok geç uyanıyorum bu yüzden. Hani şu an saat 2, 2'ye geliyor ve ben daha yeni kahvaltı edeceğim. Ama hani gerçekten bütün bir gece cips atıştırdım, işte erik atıştırdım. O yüzden hani böyle kilo vermek için özellikle bir çaba sarf etmiyorum. Bunu önceden bir açıklık getireyim. Ben hala sabah erken uyanıp günde 3-4 öğün yapmaktan korkuyorum ama tabii ki bunu da bir noktada aşmam gerekti ve aşmaya çalıştım. Çalışırken sabah 7'de uyanıyordum. Mecburen günde 3-4 öğün yiyordum. Bu beni daha çok kaygıya sürüklüyordu. O yüzden şu an biraz daha böyle güvenli alanımdayım ama karantina bittiğinde sabah bir işim olursa nasıl olur bilmiyorum. Sadece şu an çekindiğim için zorla bu saate kadar yemek yemeyi ötelemiyorum. Zaten çok geç uyanıyorum. Hani 1-2'ye doğru uyanıyorum. Kalkıyorum, dişimi fırçalıyorum, lensimi takıyorum, makyaj yapıyorum, giyiniyorum ve öyle yemek yiyorum. Çok da ilk uyandığı zaman acıkan bir insan da değilim baktığınızda. Çok konuştum. Bu sabah aslında annem beyaz fırından birkaç şey isterken bana da seveceğimi düşündüğüm birkaç şey istemiş. Çünkü evde çok fazla şey kalmamış. Ben de böyle hindi fümeli lavaş falan çok seviyorum evde yapmayı. Bu sabah böyle kahvaltımız beyaz fırından olacak. Akşam ne yiyeceğimize dair hiçbir fikrim yok. Akşamdan sonra ne yiyeceğime dair hiçbir fikrim yok. Bugün böyle geçecek. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Videoya geçelim. Böyle beyaz fırından annem şey istemiş. Hindi fümeli lavaş gibi bir şey ve yanında karpuz gelmiş. Bu sene daha hiç karpuz yemedim. Bir de şöyle küçük bir şey söylemiş. Ben simit çok seviyorum diye. Şöyle küçük simitli sandviç. İkisini yemek çok gelebilir, o yüzden bakacağım. Doyarsam yemem ama olmadı yerim. Burada da böyle limonatam var ama ben bu limonatayı kendim yapmıştım. Ve o kadar azaldı ki üstüne çok su ekledim. <laughs> Şu anda tadı limonlu su gibi. <laughs> Üşengeçlikten yapamadım tekrar. Yani daha çok limonlu suya benziyor. Neyse. Çok üşendim tekrar yapmaya.
Ben aynı yerde Aşk Memnu'yu izlerken size bir şey soracağım. Şimdi benim bir tane kendi odam var. Bir de abimin eski odası, çalışma odam var. O odada işte abimin eski eşyaları, yani büyük bir masa var. Böyle tahta renkli biraz daha oda, krem rengi. Benim odam beyaz biliyorsunuz. Böyle o odayı biraz daha böyle YouTube videolarımı çekmek için, işte gitarlarımı koymak için hani güzel konseptli bir oda yapmak istiyorum ama çok da bütçem yok. Çok para harcamadan yapmak istiyorum. Böyle Trendyol'dan çerçeveler buldum. İşte mesela 7-8 tane işte 45 lira. Onu aldım. Bir de böyle bir tane tekli koltuk istiyorum, berjer gibi. Ama çok hantal olmasın. Kocaman böyle psikolog koltuğu gibi olmasın istiyorum. Sandalye gibi. Ve çok pahalılar. 700-800 lira. Ben öyle para vermek istemiyorum. İkinci el bak falan dediler. Eğer böyle bir fikriniz olursa bana yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ne istiyorum bir tane. Ama bu ne kadar? Çok pahalı. <laughs> Niye bu kadar pahalı her şey? Annem spor yapıyor. <laughs> Annem spor yapıyor ve ben yapmıyorum. Kendimi kötü hissediyorum bu yüzden. Hiç canım istemiyor. Yani 2-3 haftadır hiç canım istemiyor. Annem diyor ki ben ne yap hadi biraz falan. Sıfır. Canım bu kadar istiyor. Çalışma odam <laughs> burası. Çok dağınık. Çok özür dilerim. Lütfen beni kınamayın. Ama yani şu kıyafetlerim falan da var burada. Boyalarım var, işte kağıtlarım var falan. Ring light'ım var burada. Bir de gitarlarım var. Gitarlarımı da ayaklık alacağım. Böyle buraya küçük bir berjer yaptıracağım. Marangozdan ucuza. Ve arkasında böyle bir sürü tablolar, işte yazılar falan. Sonra gitar ayaklıklarımı şöyle koyarım. Aslında ben bu halıyı çok değiştirmek istiyorum ama benim annem <laughs> bunu niye anlatıyorsam. Bu halılar özel Isparta halısı. Çok değerli halılar. Annem o yüzden çıkartmak istemiyor bu odadan. Ama ben de diyorum ki madem çok değerli ve görmek istiyorsun, neden benim çalışma odamda duruyor? Bence ben haklıyım. Neyse. Benim aslında amacım buraya böyle siyah beyazlı bir kilim alayım falan ucuza Trendyol'dan. Ama yani bilmiyorum. Belki bu halıyı çıkartmadan bir şeyler yapmaya çalışabilirim. Sonuçta halıyı görmeyeceksiniz video çekerken. Ondan sonra öyle yani bu odayı güzelleştirmeye çalışacağım. Az bütçeyle. Eğer başarabilirsem size de video atarım. Zaten nasıl yaptığımla alakalı. Öyle yani. Annem spor yapıyor ve bu konu hakkında çok kötü hissediyorum kendimi.
Çünkü hani diyorum ki annem bile spor yapıyor ve sen yapmıyorsun. Ve böyle diyorum ki işte yağlandım falan filan ama sonra diyorum ki böyle düşünmemelisin Elif. Ve diyorum ki o annen, o istiyor yapsın. Sen canın istemiyorsa yapma yani. Zamanında o kadar çok spor yaptım ki gerçekten canım istemiyor. Sana helal olsun. Yeni gelen elektro gitarımla nasıl müzik yapamadığımı göstereceğim. Bu şarkının ne olduğunu bilene benden bir tebrik. Şimdi çalıyorum. Türkçe bu arada. Türkçe şarkı. Hazır mısınız? Nakaratını çalacağım. Şarkı bu. Bu arada elektro gitarı ilk defa hayatımda çalıyorum. Klasik gitarı da kendim öğrenmiştim. Yani erkek arkadaşım yardımlarıyla öğrenmiştim. İlk defa elektro gitar <laughs> çalıyorum. Çok eğlenceliymiş. Çok istiyorum zaten ama hani bilmiyorum, zor. Yani zor bayağı. <laughs> Benim için zor yani. Evet. Gitar maceramız böyleydi. Bir kahve yapmaya gidiyorum şimdi, canım kahve çekti. Kahve yapmaya geldim. Bu arada üstümdeki dar diye çok kötü hissediyorum kendimi. Daha bol bir şey giymek istiyorum. Bir dakika, bol bir şey değiştirip geleceğim. Tişörtümü giyip geldim. Kahve içmek istiyorum ama ne buzlukta kahve küpüm var ne de soğuk kahvem var. Ama sıcak kahve de hiç istemedim. Şöyle yapsam olur mu? Kahve demleyeyim. Ve soğuk süt ve buzla karıştırayım. Kahvemin soğumasını bekliyoruz. Buzdolabına koydum. Yarın da viskiyle çok tatlı bir video çekeceğiz. Yani böyle bence çok beğeneceksiniz. Özellikle benim minnoş takipçilerim çok beğenecek. Ama bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Zaten esinlendiğim kişiyi falan da yazacağım altına. Değil mi kızım? Biz şimdi annemle birkaç şey almaya gideceğiz. Gratisten almamız gereken birkaç şey vardı. Böyle maskeyle falan onları almaya gideceğiz. Onları pek çekemeyebilirim çünkü Hani maskeli olacağım. Gelince akşam yemeğinde ne yapacağımızı konuştuk. Annem börek yapacak sanırım ve taze fasulye yiyeceğiz. Çünkü ben taze fasulye çok seviyorum. Hem sadece taze fasulyeyle doymayız hem de börek de çok seviyorum. Hani beni korkutan minik bir şey ve korkutmayan bir şeyi harmanlayıp böyle bir şey yiyebilirim diye düşündüm. Hello, ben geldim. Annemle biz şöyle Gratis'e kadar yürüdük. Bu arada L'Oreal Gratis'lerden kalkıyormuş. Bu bilgiyi de buradan vereyim. Çok saçma bilgi ama. Zaten 2'ye doğru yemek yediğim için çok acıkmadım. Yani bir şey atıştırsam da iyi olacak yemeğe kadar. Çünkü börekler pişecek daha falan. O sırada da odamı toplarız <laughs> diyorum. Odam çok dağınık. Yiyeceğimi de bilmiyorum. Mutfağa gideceğim canım ne çekerse. Öyle yani. Magnum yemeye karar verdim. Bu arada biliyor musunuz ben normal Magnum sevmiyorum. Sadece bu küçük after dinner'ları seviyorum. Küçüklüğümden beri sevmiyorum ama yani. Hecaları oturmama rağmen hiç Magnum Store'a gitmedim. Gittim de hiç yemedim orada. <laughs> Acaba siz de ekran karşısında şu an şöyle diyor musunuz? Çünkü bütün arkadaşlarım öyle diyor. Odama toplayacağım diye geldim. Magnum yiyeyim toplayacağım. Bir tane notum açıklanmış. Ay. <laughs> İlk'in şey videosu gibi oldu. YKS sonucuma tepki. Proje notuma tepki. 90 almışız grupça. Magnum ama mutlu edemedi.
Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you.
Yani aslında bugün ne yiyorum videosu çekiyordum ama böyle vlog gibi oldu. Biliyorsunuz konuşmadan duramıyorum. Çok tatlı değil mi? Bir sürü böyle fotoğraf var. Ben fotoğraflara bakmayı, işte fotoğrafları böyle basıp ellemeyi çok seviyorum. Bunları aslında böyle şey yapıyorlar ya, böyle asıyorlar duvarlara. Onları çok beğeniyorum ama belki aslında yan odaya böyle tel, siyah tel alırsam böyle hepsini tık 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 yapıştırabilirim. Bence çok tatlı olacak. Börek, zeytinyağlı taze fasulye, domates. İnanılmaz bir menü.
And I drive around, don't feel it up. Why it's getting colder when the sun come out? Might just waste away, don't know what life about. Another day go by, don't know what.
Amacın ne? Senin burada yiyebileceğin hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Şunları içeri götüreyim.
Evet, şimdi Sims'i açıyoruz. Umarım indirdiğim contentler gitmemiştir. Update ettim falan falan falan. İndirdiğim neredeyse her şey gitmiş. Nasıl olabilir bu? Şaka mı? Niye böyle peki? Bütün eşyalarımı silmiş neredeyse. Bu salak çiş yaptı eve. <laughs> Git git. <laughs> Şuna bakar mısınız? Mata bastı çişli ayaklarıyla. Şaka mı? <laughs> Ben erik yiyorum. Ve size Sims'teki teknik problemleri hallettim. Şimdi size Sims'te yaptığım tüm evleri gezdireceğim. Yani Barış ile erkek arkadaşının evi burası. Şöyle şuradan giriliyor. Şimdi size gösteriyorum. Şöyle girdik eve. Şurası giriş. İşte ne deniyor buraya? Antre deniyor. Antre şöyle. Burası salonları. Bu bir gelmiş buraya. Kim bilmiyorum. Ege Kaçar niye zenci? Zenci olmuş çocuk. Anlamadım. Ben bunu zenci yapmamıştım aslında. Neyse. Özür dilerim Ege. Burası böyle salonları. Bence çok güzel oldu. Burası mutfakları. Detay gösteriyorum çünkü ben gidiyoruz. Diğer evlere gideceğiz. Şimdi bu insanı gerçekten hani hayali bir karakter olarak yaptım ama ben bu evin gerçeğinin linkini aşağı koyacağım. Ve benzemiş mi bana yazın lütfen. Çünkü ona çok benzeterek yapmaya çalıştım. Şöyle bir saniye gündüzü alalım buraya. Şöyle gündüz olsun da görün yani. Anneme kendi Sims'teki evini göstereceğim. Ve tepkilerini.
Benim evim mi?
Senin evin. Ama nasıl becereceğim bilmiyorum. Bir düşüneyim.
Nasıl yani, nasıl vereceğiz?
Yani hem bizi çekip hem orayı çekemem şu an. O yüzden orayı çekeyim, senin sesin gelsin.
Ha. Hı, tamam.
Şimdi burası annemin evi. Badur. Kendi bir kişilik. Açıyoruz Badur'u.
Ha, tek kişilikmiş.
Evet, tek kişilik. Ama arada biz de geliyoruz abimle.
Tek kişi olarak. Ha.
Bu da viski bu arada. Gerçek.
Sen ne?
Bu da evine.
Hadi bakayım.
Şuradan giriliyor, tamam mı?
Tamam, giriş güzel.
Girdik. <laughs> Giriş güzel, teşekkürler. Girdik evine.
Hı. Evet, girdik.
Burası giriş, antre.
Tamam.
Şöyle tablolar falan var.
Evet.
Yakınlaştırayım, gör. Tamam mı?
Evet, güzel. Tamam.
Sonra şöyle dönüyoruz.
Hı.
Burası senin salonun.
Salonum.
Ve mutfağın birleşik.
Var, tamam, açık mutfak.
Mutfağın böyle açık mutfak. Yemek masası var. Biz gelince yemek yiyoruz.
Of, çok iyi.
Burası salonun, çok tatlı oldu bence.
Evet, çok güzel olmuş.
Böyle bir sürü kitaplar falan.
Gerçekten. Bir dakika, şu pencere bu balkon şeye çıkan.
Kütüphanen var. Bu pencere, bu balkon kapısı.
Ha.
Tamam mı? Büyük pencere var orada.
Ha.
Kitaplar falan. Burası da böyle balkonun şöyle.
Hı. Oo.
Tamam mı? Bence böyle bak.
Wow. Ha.
Gösteriyorum. Hı. Şöyle duruyor dışarıdan.
Wow. Çok iyi.
Şuradan da iniliyor havuza.
Evet. Hı, hı.
Havuzda böyle.
Çok iyi.
Tamam mı?
Şahane.
Neyse, şimdi geri giriyoruz evin içine.
Ha.
Çünkü sadece salonu gösterdik.
Evet.
Salondan şöyle geliyoruz. Burası banyo, tamam mı? Banyoyu gösteriyorum.
Hı hı.
Böyle senin sevdiğin gibi nezih, ferah.
Evet.
Sonra burası senin yatak odan. Sen de yatağın içinde uyuyorsun. Mavili böyle yatak odası.
Ha.
O kadar evin. Çok tatlı bence.
Çok güzel. Tamam.
Küçük.
Bence de.
Şimdi abimin evine gidiyoruz.
Benim bir de köpeğim olsa oluyor mu?
Para verip bana oyunun diğer eklentisini alırsan olur.
Hayır.
Evini beğendin mi?
<laughs> Evimi çok beğendim.
<laughs> Şimdi abimin evini göstereceğim.
Hı. Tamam.
Sims'teki şeylerim, zevklerim bunlar. Burası da abimin evi. Abimin evinin aynısı. Abim neden donla duruyor bilmiyorum. <laughs> Bir dakika abi. <laughs>
Abini giydirmen gerekiyor.
Neyse tamam. Neyse, burası abimin evi, tamam mı? Apartman dairesi onunki. Hepimizinki villa, onunki apartman dairesi. Çünkü onun apartman dairesinin manzarası falan çok güzel. Neyse, abimin evi burası. Bu arada gerçek evi de böyle. Aynısı. Her şey aynı yerde falan.
Evet, yalnız gerçekten öyle.
Böyle burası mutfak. Az ve öz eşya var. Burası ara.
Mutfakta doğru.
Burası sadece küçük bir koltuğun ve sadece çamaşır şeyinin durduğu bir oda.
Bir oda.
Burası kendi odası. Şöyle. Hiçbir şey yok.
Bura ayrı olmuş.
<laughs> Ve ya, burada da küçük ebeveyn banyosu. Burada da büyük banyo. Şöyle ortak banyo. Her şey aynı abimin evinde. Ben bazen tam şurada video çekiyorum size. Bakayım. Tam şurada. Genelde üniversite videom falan hep buradaydı. Buraya oturuyorum. Arkada abimin dolabını falan görüyorsunuz siz. Yatağını matağını. Öyle. Bu kadar. Ne diyorsun anne, başarılı mı sence?
Güzel olmuş bence. Yani abinin evi zaten birebir aynı. Miskin kızım. Nasıl olsa eve işedin o yüzden. Otur da.
Dur bakalım. Niye böyle oturuyorsun? Toplu taşımada böyle oturulmaz. Neyse, evlerim böyleydi. Hayalimdeki evi yapmak istiyorum bir tane. Belki günler ve geceler boyu onlarla uğraşırım final projelerim yerine. Öyle yani. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Bir de eğer videoları beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Çok heyecanlıyım çünkü. Son videolarıma çok güzel yorumlar geldi. Umarım bu videoyu çok beğenirsiniz ve aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Herkese öpücükler.